Merhaba. Sizlere Ebru'nun Sözlüğü ile ilgili ilk kez ülkemizde gerçekleşen çalışmayla ilgili kısaca bilgi vermek istiyorum. Peki farkındalığımız ne? Ürünü nasıl bulacağız? Onunla ilgili şöyle bakalım. Burada iki ayrı tablo görüyorsunuz. Örneğimizi yönetim ve organizasyon dersinden aldık. Şimdi burada sizin aradığınız kelime aynı Google'da arar gibi yönetimle alakalı bir kelime. Yönet dedik. Bakın alt alta bütün hepsi çıktı. Bunların içinden hangisini istiyorsam onun üzerine tıklamam yeterli oluyor. Burada gördüğünüz gibi yönetim süreci yaklaşımına tıklamışız. Hemen anlamı çıktı. Derse göre hiçbir şekilde aramadan e, kelime anlamlarına çok rahatlıkla ulaşabileceksiniz. Bu kelime anlamlarını herhangi bir yerden, e, Google'dan veya başka Yandex gibi yerlerden aradığınız zaman derse göre anlamları bulmanız mümkün değil. Şimdi şurada e, birkaç tane örneğe bakalım. Hazırladığımız yüz beş dersle ilgili ayrı ayrı çalışmalar var. Sadece altı tanesiyle ilgili örnekleri sizlere göstereceğim. Mesela burada diyor ki bireysel iş hukuku. Bireysel iş hukuku dersinde anaokulu kelimesinin tanımı çok farklı, sizin bildiğiniz anaokulundan değil. Veya buradaki son çare, hukukla ilgili son çare bir şeyden kurtuluş anlamında değil. Şuraya bakalım, girişimcilik. Girişimcilikte mesela beş niçin analizi. Bunlarla ilgili size sorular gelecek. Çünkü bunların anlatımları yapıldığından dolayı soru bankasına baktığınız zaman veya anlatım, örnek veriyorum yirminci sayfada gerçekleşti. Siz sekseninci sayfada e, bununla ilgili bir soru geldiğiniz zaman aklınızda kalmayabilir. Çok normal. Hepsini e, ezberlemeniz zaten doğru değil. Çünkü ezber çok yanlış bir şeydir. Akılda kalmaz. Öğrenmeniz için, doğru sonuçlara ulaşabilmeniz için hemen girişimcilik ve iş kurma dersinde beş niçin analizi veya işte ruhsal değer kelimesine baktığınız zaman anlamına, doğru anlamlarına ulaşabileceksiniz. İşte bunlar akademik olarak verilmiş olan doğru veriler, yani sadece akademisyenlerden alınmış tanımlardır. Hatta bazı kişiler Wikipedia gibisiniz dediler. Wikipedia gibi de değiliz çünkü Wikipedia'da kişilerin tanımları var. Bizde kişilerin tanımları değil, bizde akademisyenlerin tanımları var. Onun için de bunu en iyi analiz edebilecek kişiler İktisadi İdari Bilimler dekanlarıydı ki biz de onlara götürdük. Onlardan da onay almış bir çalışma. Zaten yirmi yılda tamamlandı. Hiç kolay değildi ama sizler için yarınlarınızın çok kolay olması, okuduklarınızın ne olduğunu doğru anlamanız ve konuyu çok rahatlıkla anlayarak çok güzel notlarla mezun olmanız için yapılmış bir çalışma.
Görüşmek dileğiyle başarılar diliyorum.